Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Balmond oynayacağım tank rolünde. İkiye girdik. Usta ligindeyim. Arkadaşım kasılmak istiyordu. Onu kastıralım diye girdik. Biraz geç başlattım. Base'e gidelim. Zorlamanın manası yok. Gel. Heh. Balmond aldık bakalım. Hayırlısıyla kazanacağız. Hemen şöyle yenileyelim. Bir build'ime bakmak istiyorum. Tamam. Hemen şunu çıkalım. Biraz tankımsı çıkacağım. Midas'ın kılıcını çıkmayacağım yani. Bir şey çıkarım. Kanıtsamış baltayı. Zaten One One var. Ki o gerisini halleder. Mia da var üstte. Roger'ımız var. Late'imiz oldukça güçlü. Çimen boş. Baskın bilerek çıkmadım. Normalde baskın çıkın. Nasılsınız? Bir haftadır yine video atmıyorum. Bu bana ultisini atar. Aç ultini. Hadi at ultini. Hı? Açsaydın keşke ultini be Mami. Hop. Gene base'e gidelim. İnşallah ölmez gelene kadar. Farm çok kötü. Bir dakika AFK kalmak zorunda kaldım. Ya açamadı ultisini garibi. Farmı çok güzel ama. 200. Rakipte de Mia var. Usta ligindeyiz malum. Aa, manası yok. Aa, Maşa geldi. Adamın manası yok, hadi. Hadi Mami. Geç arkasına bir tane vur. Aç ultini. Helal. Ama ölmez. Hasar etmeyecek.
Ölmezse iyi kârdır. Güzel. Late'de mahvedeceğiz gibi duruyor. Çünkü iki ADC'miz var. Bir Roger'ımız var. Roger güzel kasıyor. Rakip ormancıya göre. Süper. Aa, rakip ne yoğunluklu? Aa, tamam. Şuna çıkalım. Attı ultisini de Mami gelmiyor ya. Neyse kaçarım ben bundan. Ultisini aldım. Yukarıda bizimkileri mahvettiler. Aç ultini. 1 milyon. Çok erken attım. Ölmeyelim de. Beni zorlayacaklardır. Şu aşağıyı bir temizleyelim. Üste gitmem gerekecek. Güzel. Aslında direkt kanıtlamış sonra mı bıraksam hiç hasar çıkmayıp. Neyse bir kanıtlamış çıkalım. Sessiz geç olabilir. Odaklanıyorum. Usta liginde de olsam çok hata yapabilen bir insanım ben. Ha, süper öldü bu. Sattı. Tamam, kuleyi de aldık.
Ben bu kuleyi zorlayacağım. Silvanna daha hazır ayakta değilken. Tamam. Kule altından çıktık. Bu önemliydi. Ölmeyelim. Güzel. Ha, gelmedi. Bana vurmadan geçtik. Mia. Nasıl kesemiyorum be gülüm onu? Biraz Mia ile takılalım madem. Bu adam geri düştü. Maşa onu tök görsün. Tamam. Hadi be. Geçebilirim zannettim de. Mia late'de vurursa eğer çok tatlı olacak. Roger kasıyor. Güzel. Mami güzel. Buradan öncelikle bir şey çıkmak istiyorum. Athena kalkanı. Çok vuruyor çünkü rakipte çok büyücü var. 3 büyücü var rakipte. Uranüs de büyü hasarı vuruyor. Cyclops artı bir de Silvanna. Çok fena canımı yakarlar benim. Onun için bir Athena kalkanı çıkalım. Roger ölme orada gülüm. Ha, yetişemedim. Hadi Mami. Mami açsana ultini. Hadi be. Helal be. Cyclops istese var ya onu çok kolay keserdi. Cyclops çok rahat keserdi. Arada bir mikrofonu kapatmak zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Boğazımda bir gıcıklık var. Cyclops çok kötü oynadı orayı. Lord'u vermememiz lazım Maşa'ya. Lord, Lord, Lord.
Aç ultini, oraya ikisini de alırsın. Bunu da keseriz. Roger gel be. Niye? Tamam neyse. Tamam Lord'u tuttuk, güzel. <clears throat> Güzel hemen. Aa Lord ciddi misiniz? Heh. Hemen şu kuleleri de vermezsek Lord zafiyetini atlatmış oluruz ama hiç kulemiz yok. Maşayı kesip Lord almamız gerekecek. Mia ile beraber çıkartıp aradan. Bir tane de Ayaz çıkmayı planlıyorum. Kıyamet kanatları yerine. Bir tane Ayaz çıkarım. Bir tane de Alacakaranlık çıkabilirim. Ya da şey zamanla şeyi satıp Atlantis kasırgası da çıkabilirim. Maşa can çalmasın diye. Tankım yoktu. Yoksa tank oynayacaktım. Balmond kalmış tank olarak. Hemen şu kuleyi alalım. Tamam Athena'm bitiyor. Şöyle uzaklaşalım. Tamam alev atışını aldım. Roger orayı temizler. Yetişirse o ölür. Süper. Ben buraya da ittirip minyonları mid lane'i de açalım. Cyclops gelirse keserim. Oo, tamam Athena kalkanım bitti. Bir tane kesinlikle Ayaz çıkmak istiyorum. Nerede Ayaz? Burada tamam.
Süper. Mia'ya yetişirsek diyecektim. Yetişemedik. Onu bir keselim. Hop, buradadır. Aa, gitmiş. Aa, burada. İki kişi keseriz bunu. Aman artık çok güçlü. Kastı çünkü. Roger tutsun orayı. Biz buradan ilerleriz. Hadi temizleyin orayı. Bence en doğrusunu yaptım. Onları keserlerse sonra direkt Lord'a girsinler. Yazalım.
Your team destroyed a turret.
Roger Lord. Roger onu çok çabuk eritmesi lazım. Ben de Ayaz'ı bitiriyorum. Maşa için dezavantajlı olacak. Atlantis kasırgası çıkasım var. Kanasusamış baltayı çıkıp satıp pardon. Süper. Lord'u aldık. O Mia'yı kesemezler tahminim. Ya da ulti açarsa Van Van keser. Ama ona yetişmedi. Olsun. İnşallah oyunu bitiririz. Kısa tutmak istiyorum videoyu. Aa, süper. Süper süper. Mia'ya yetişmem lazım. Aa, tamam. Cyclops'un canı nasıl? Tamam. Onu alıp çıktım. Hemen Maşa. Süper. Bitirecek herhalde Lord. Lord oyun biter. Onlar oyunu bitirsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beklemede kalın. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Epic'ten Ustadan Mistiğe serisine devam edeceğim. Ama bu aralar sıkışım, video çekemiyorum. Bu da o seriye eklemiş olacak. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.